Kanalımda bugün sizlerle patatesi lezzetli ve kolay bir şekilde kullanabileceğiniz salçalı patates ezmesi tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması detaylı biçimde yazmakta. Patateslerimizi kaynar suda haşlıyoruz ve süzüyoruz. Süzdükten sonra kabuklarını soyuyoruz ve bir tavada sıvı yağ ve soğanı kavuruyoruz. Kavrulan soğanın üzerine salçamızı ekliyoruz. Kokusu çıkana kadar tekrar kavuruyoruz. Tuz, karabiber ve pul biberini de ilave edip karıştırıyoruz. Haşlanan patateslerimizi ekliyoruz ve eziyoruz. Ezip biraz daha kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Ve limon sıkacağına streç film koyup harcımızı koyuyoruz içerisine ve bastırıyoruz. Ters çeviriyoruz servis tabağına. Kolayca çıkacaktır zaten. Üzerini dereotuyla da süsleyebilirsiniz. Et, tavuk yemeklerinizin yanına servis edebileceğiniz gibi sade olarak da gelen misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Hem doyurucu hem de görünümü itibariyle oldukça şık. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.